Günaydın, bugün on bir Mayıs Perşembe, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika'da enflasyonist baskının yavaşladığına işaret eden Nisan ayı tüketici fiyatları enflasyonu verilerine piyasalar olumlu tepki verdi. Amerika endekslerinde dün yüzde sıfır nokta dört ile yüzde bir nokta bir arasında yükselişler gördük. S and P endeksi yüzde sıfır nokta kırk beş, Nasdaq endeksi yüzde bir nokta sıfır dört yukarıda kapadı. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri enflasyon verileri sonrası geriledi, ons altın yükselişini sürdürdü. Yurt dışı borsaları bu sabah da genelde olumlu tarafta takip ediyoruz. Amerika ve Avrupa endeksleri vadeli tarafta yukarıda seyrediyor. Ancak Amerika'da borç tavanına ilişkin süren anlaşmazlığın endekslerde yukarı hareketi sınırladığı görülüyor. Amerika Başkanı Biden, borçlanma tavanı artırımı için anlaşma sağlanamaması durumunda Amerika ekonomisinin resesyona gireceği uyarısında bulundu. Çin'de Nisan ayında hem üretici hem tüketici fiyatları enflasyon rakamları beklentilerin altında kaldı. Asya borsaları güne başlarken karışık bir seyir izliyor, özellikle Çin büyümesine ilişkin endişeler Şanghay endeksi üzerinde satışlara neden oluyor, diğer piyasalarda hafif alışlar etkili. Amerika'da bugün Türkiye saatiyle on beş otuzda üretici fiyatları enflasyonu, üfe rakamları ve haftalık işsizlik maaşı başvuruları verileri gelecek. Dün açıklanan TÜFE rakamları sonrasında Fed'in Haziran toplantısında faizleri değiştirmeyeceği, Eylül toplantısından itibaren ise faizde indirime gideceği fiyatlaması sürüyor. Bugünkü enflasyon rakamları da Fed'e yönelik beklentiler üzerinde oluşturacağı etkiler açısından piyasalar için önemli olacak. Ayrıca bugün İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı da yakından izlenecek, gösterge faizde yirmi beş baz puanlık artış bekleniyor, içeride Mart ayına ilişkin cari işlemler dengesi verisi bulunuyor. Borsa İstanbul tarafında ise yukarı hareketin dün sınırlı kaldığını gördük, gün sonuna doğru artan satışlarla BIST yüz endeksi günü eksi yüzde sıfır nokta doksan iki değer kaybıyla dört bin dört yüz doksan dört seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'un dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne hafif yukarıda başlamasını bekliyoruz. Kısa vadeli göstergelerde toparlanma sürüyor. Teknik olarak endekste yukarı hareketlenmelerde ilk etapta dört bin yedi yüz ara direnç seviyesinin test edileceğini düşünüyoruz. Bu seviyenin aşılması durumunda yukarı eğilimin dört bin sekiz yüz otuz beş bin bandına doğru sürmesi beklenebilir. Destek olarak ise dört bin dört yüz seksen ve dört bin üç yüz yetmiş seviyeleri ön plana çıkmakta. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.